Evet, kaldığımız serimizden devam edelim. Son 3 maçımız kalmış. 3v3 maçlarımızdaki rütbemizi almamız için. Bugün back modu kapalı oynayacağım sanırım. Aynen böyle daha tatlış olsun. Bir kere de sade oynamış olalım. Şöyle dün video atacaktım. Twitch'te akşam yayını açtığımız için YouTube'a yetiştiremedim. O yüzden bugüne kaldım. Onun için kusura bakmayın. Birazcık Twitch'te yoğun olduğu zaman bazen böyle birer günde olsa kaçırabiliyorum. Şöyle ileri atalım hemen hızlıca. İkinci şutumuzu da çekelim ve direkt golümüzü hızlıca bulalım. Hemen rütbemizi almamız lazım. Artık yavaştan rütbelerimizi alalım. Bana bazı ayarlarımı soran arkadaşlar oluyordu. Kamera, işte video ayarları. Onları da merak edenler varsa direkt hemen şu arada bakabilirler. Oy, çok hızlı geldi. Şöyle dokunmam gerekiyordu ona. Şöyle deneyeceğim ama bir de şöyle bir vuruş atsak. Kaleyi tutsa gol olacaktı ama kaleyi tutturamadık. Şöyle bir vuruş. Şimdi bekleyelim bakalım ne yapacaklar diye. Tavana çarpsaydı diyecektim. Tavana çarpar diye çıkmıştım ama maalesef tavana çarpmadı top. Şöyle inceden bir orta deneyelim. Güzel. Kötü değil. Böyle bir 50'ye girmem gerekiyor. Ama boost'u alamamışız. Yapma çocuk, ne yapıyorsun? Şunu kenarı bilerek vurdum. Direkt lap diye karşıdan vurmasınlar diye. Şimdi boostumuzun olmaması bir tık sıkıntı. Şunu hemen almamız gerekiyor. Ucundan kaçamadık. Şöyle çapraz bir vuruş atsak. O da güzel. Dedim direkt yani orta açacağımı düşünür. O yüzden şöyle oraya doğru gidip hafiften böyle çaprazlama vurdum. O da onu beklemiyordu galiba. Ne yapıyorsun manyak? O nasıl bir geliş? Ödüm koptu. Şöyle hızlıca ileri tekrardan. Aa, ucundan değmedi gene. O artık bizim arkadaşımız da saldık. Geldim bir gol daha. Direkten döndü derken adamlar kendi kalelerine attılar. İyi, biz iki tane açılışı yaptık. Arkadan artık bizimkiler kendi açılışlarını kendileri yapmaya başladılar. Yo, bizim adam atmış. Karşı rakip atmamış bu arada. Ve erken gelen bir FF oldu.
Yapacak bir şey yok. Artı 41'imizi aldık. Sanırım gene Diamond'dan başlayacağız gibi görünüyor. Bir aksilik yaşamazsak. Şu an Platelo'su vermiş bize. Biz 800'lerdeyiz ama bize gelenler 600 civarında, 700'e yakın. Şimdi 700 civarı verecektir. Yani bu da Diamond diye düşünüyorum. Ya plat olabilir hala. Çünkü bir maçta bir de eksimiz vardı. Bir maç yenilmiştik yanlış hatırlamıyorsam chest'te. İnceden bir çıtırından diyelim. Bir de 50 denedik orada. O top gelecek gibi değil. Şöyle hızlı bir vuruştan sonra dedim hemen bir takip edeyim. Golü atalım. Direkt attım. Şu top çok hızlı olacağı için kaleci çıkmaya önünde mesafesi yoktu onun. En fazla blok atlayabilirdi. O blok da yani çok öne gelince bizim daha avantajımız oldu. Avantajlı bir kick-off. Oğlum o onu aldı, sen bunu aldın, ben busuz kaldım ya. Biraz riskliydi. Çünkü yanlış bir sekme yapsaydı top kesinlikle yanmıştık yani, öyle söyleyeyim. Oy, tehlikeliydi bu da. Güzel bir top benim için. Ama arkadaş güzel takip etti yani, ne yalan söyleyeyim. Vurmayacaktım fark ettim ama dedim vursam da vurmasam da zaten bu topu kesmek zorundayım. Şu boost'u alamadık. Şu boost'u ben alayım kardeşim. O bende olsun birazcık. Benim biraz boost'a ihtiyacım var. Ben çok yakıyorum. Göremiyorum top nerede. Bizim adama bıraktım ama. Şimdi önde olduğumuz için fazla aşırı agresif yapmama gerek yok. Ay, bir şey. Tersten vurayım dedim, gol atamadım. Düz vursaydım belki gol atacaktım ona.
Bazen artistik denemek iyi olmuyor. Ama zaten önde olduğumuz için hani riske girebiliyorum biraz da olsa. Şöyle bizimkinin üzerine doğru vursam. Orada bir iğne deliği gördüm ama karışmadı istediğim gibi. Gene böyle bir çaprazdan vuruş ama bu sefer önüne gitti. Güzel. Biz bu alana kadar sanırım sıkıntı olmaz. Buna double çıktılar. Dikkat etmemiz lazım. Çok küçük dokunacağım ama kaleyi tutturamadım ya. Arkadan bir kişi gelse gol mü lan? Tüh, olmadı. Yine takipteyiz böyle. Adam gelir mi gelmez mi diye düşünürken şu boost'u bizimkine bıraktım. Ama almadı. Değer mi? Değer. Bu iyi. Bu da değdi. Ben buna bir çıkayım, ne olur ne olmaz. Bizimkiler biraz gerideydi çünkü. Şöyle bir Messi yapalım. Ankara Messi, Ankara Messi dememiz lazım bu pozisyonda. Şurada boşluğu iyi gördüm. Buradakinde de baktım vururum falan diye düşünür mantığında tahmin yürüterekten gittim. Güzel bir boş alan verdiler yani bana. Bunu belki yiyebiliriz. Ama güzel çıkarttı çocuk. Şöyle bakarsak. Yok, geçmedi. Vurur mu? Vurdu ama güzel gelmedi. O da olur. Fark etmez. <laughs> Ben küçük bir dokunuş atayım dedim ama adamın arkadan bana vurmasıyla sanki sert vurmuşum gibi oldu. Şurada bana bir dokundu. İkinci <laughs> dokunuşta gol attık. Olur. Nereden baksan iyi gol. Bir FF daha geldi. Ve sanırım bu maça da 3 oyun sığdırabileceğiz yani bu video için. Erken gelen FF'lerle. Evet, bu da Platelo'su gelmiş. Şimdi gelenler Diamond olacaklardır. Bu maçı alırsak da artık Diamond 1, 2, 3 hangisinden başlatacaksa başlatacak diye tahmin ediyorum. Şimdi göreceğiz.
894. Yani Diamond. Diamond diye düşünüyorum. Şu an herkes kendi MMR'ında artık. Şu an bizden düşük MMR'da kimse yok. Öyle bir deneyelim şansımızı. Biraz karışsın orası. Bir tane daha deneyelim. Biraz tehlikeli toplar. O da olur. Hemen rotasyona geçmem lazım. Hatta direkt şuradan atlamam lazım. Adamlar vurmasın diye. Boostum az. Biraz tehlikeli. Allah'tan ki sert vurmadı. Yavaş bıraktı. İki kişi atlayıp gerçekten bunu kaçırıyor musunuz ya? Oo. Anlam veremiyorum neden böyle bir şey olduğunu. Şu vuruşun bana bir açıklamasını yapabilir mi? <laughs> Bu nasıl bir vuruştur kardeşim? Boostum olsaydı gene tutardım ama boostum olmadığı için yapacak pek bir şey kalmadı. Şöyle çıtırından gene tatlış bir gol atalım. Direkt cevap vermek lazım. Şurada vuruyormuş gibi hafif yapıp yavaş dokundum. Adamı biraz pazara göndermek zorundaydım orada. Bakalım ne yapacak. Güzel. Bir şey yapamadı. Şöyle ortaya atalım. Arkadaşlar bakalım neler yapabiliyor. Bir şey yapamıyorlar. Bunda rotasyon kestim. Aslında arkadakine bırakmam lazımdı ama o da hatta kızdı bana. Ama orada direkt kesmem daha avantajlı diye kestim. Yoksa salacaktım. O da vuramadı. Güzel. Sen nereden geldin? Oy, göremedim ben onu. Bu biraz tehlikeli olabilir.
Evet, boostum da fazla yok diye sanırım. Güzel vuruş atamadık. Çocuk bir dur çocuk. Dibimde geziyor. Bir boost. Güzel oldu bu. Bizimki uçacaktır. Güzel fakelemiş oldu. Biz de şöyle vuralım ve golümüzü atalım. Şimdi bu tur atlanan toplarda bu adam vuracak diye herkes orada atlıyor ya. Orada işte aslında vurmaya <laughs> çalışsa da bazen kaçırdığımız toplar arkaya güzel pozisyonlar bırakabiliyor. Adam bana tekli şut diyor ya. Vay canına. Bir ince çıtırından gene olmadı. Bir tane daha ince çıtırından. Ben bir aşağı ineceğim mi bugün ya? Yok artık canım. Bu biraz ilginç oldu ya. Ben bunu orta açmak amaçlı düşünmüştüm aslında. Şurada da aşağı inemedim. Sanırım diğer adam vuracak derken öteki de şaşırdı. Oy, çok fazla hızlı. Umarım kaçırmazsın dedim. Güzel oldu. Şöyle bir deneyelim. Oy, çok hızlı. Dokunma ona. Ona bir dokunmasa var ya. Çok güzel olacaktı ya. Tık. Ben şöyle bir boost alayım ya. Lazım. Bizim çocuklar birazcık daha salsalar böyle güzel olacak da geriye bakarak oynamadıkları için sıkıntı oluyor. Şurada güzel ince dokunmuşuz. Ve 3'te 3 yaparak bugün artık ilk rütbemizi alıyoruz. Sanırım 10 maçta 9 kazandık. Artı 39'da aldık. 900 kusurlardayız. Diamond'ın kaçını verecek bilmiyorum. Şimdi görelim. Diamond 2'nin kaçını verdi? Diamond 2 küme 2 vermiş. Güzel. Buradan şampiyona çıkmak inşallah uğraştırmaz. Ama yani işte şöyle adamlar geldiği için birazcık sıkıntılar çekebiliyorsun. Hani bu oyun gerçekten şu oyun oynamasam yani tek şut çeken benim, tek oyun oynayabilen benim. Hani bir şeyler yapmam gerekiyor. Yapmazsam bu çocuklar oynayamıyorlar. Çok fazla hatalı oynuyorlar. O yüzden zorlayabildiğim kadar zorlayıp direkt şampiyona çıkıp hani kendi eloma biraz yetişip ondan sonra biraz daha iyi oyunlar atmam gerekiyor. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Fenek çekilişimiz Discord'da hala devam ediyor. Gelebilirsiniz. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.